Salı pazarına gidiyoruz. Cuma pazarı diye biliniyor. Normalde bit pazarı. Gidiyoruz Kadıköy bit pazarı. Şöyle gidiyoruz. Evet, böyle yolun sonuna geliyoruz.
Ya ben seni çekeyim.
Ve buraya doğru giriyoruz.
Nasıl?
Ama annem salı pazarının orada olduğunu söyledi ve buraya doğru gidiyoruz. Salı pazarı yazıyor. Hemen göstereyim.
Biz boşuna yürüdük orayı ha. Buradan inebiliyormuşuz.
Evet. Maalesef. Salı pazarı yazıyor. Bakın. Salı pazarı. Yürüyoruz.
Niye yürüdük, evleniyor musunuz?
Sanırım burası Salı pazarına buradan
Yolu daha başındayız, yolundayız.
girdi sanırım. Başındaymışız. X. İşte. Sanırım birazcık daha yol var. Kesiyoruz. Burada Beşiktaş Acıbadem Futbol Okulu şeyi var. Burada annem bunlara bakabiliyor. Güzel buldu.
Kaç beden?
Kadınlar için böyle şeyler var. Ve buraya bir tane şey kurdular. Teşekkürler. Ve burada da bir tane dere var. Gördüğünüz gibi.
Kurbağalı Dere bunun adı.
İyi de içinde kurbağa yok ki.
Eskiden varmış, adını Kurbağalı Dere koymuş. Artık yok. Çünkü sular pis olduğu için kurbağa da yaşamıyor.
Haklı. Neyse. Oha! Arkadaşlar bakın şu ilerideki depo gibi gözüken yerde de sanırım şeyler satılıyordu. Bir tane TikToker'dan görmüştüm ben de. Şey satılıyordu, monitör falan. 25-30 lira. Böyle yastıklar var. Saat de var. Güzel. Böyle şeyler var. Şık. Şık böyle. Şık kadın şeyleri var. Erkekler için de büyük bir tane teras kurmuşlar. Çünkü erkeklerin böyle eşyalara ihtiyacı olmaz. Tek bir kıyafetle 101 hafta geçiriyoruz.
Ayağım.
Evet. Bakın bir tane de şurada. Erkeklerin yerine giriyoruz. Böyle güzelce montlar falan, cek falan bir şeyler var. Pek ilginizi çekmiyor.
Çoğunluk bayanlara da bunları giyinmiş kıyafetler.
Şu bayağı iyi. Öyle.
Tamam, kapat şimdi.
Bebekler için uyku tulumu bulduk. Aha göbeğine geldik. Bak anne, burada monitörler, kıyafetler, ne ararsan var.
Nerede?
Burada da kedi var sanırım. Aa, kurbağalı gölden kuş çıktı. Çok şaşırdım. Kurbağalı göle kuşlar giriyor.
Gerçekten öyle ya.
Ve giriyoruz.